Özdemir yeni paylaşımıyla sevenlerin, sevenleriyle buluştu. Fakat üzücü bir haberle buluştu. Çünkü Demet Özdemir hasta olduğunu bildirdi ve sevenleri de bu e, paylaşımdan sonra ona iyi şifalar dilediler. Allah'tan şifalar dilediler. Demet Özdemir aynı zamanda kedisinin fotoğrafını paylaşarak dün gece e, uyumaya izin vermediğini söyledi ve kedisine e, tatlı bir şekilde e, laf söyledi. Güzel oyuncu Madrid seferinden yeni döndü fakat döndükten sonra hastalıkla e, baş etmeye çalışıyor. Kendisi de iki bin yirmi dördün ilk hastalığının hoş geldiğini artık vurguladı.